Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Madde kullanmaya özendirme suçundan tutuklandığı cezaevinden 18 gün önce tahliye edilen Ümitcan Uygun yine kan donduran bir olayla gündemde. Ulaşılan bilgilere göre Ankara'da geceyi Ümitcan Uygun ile aynı odada geçiren kız arkadaşı 25 yaşındaki Esra Hankulu sabah yatağında hayatını kaybetmiş şekilde bulundu. Cep telefonu olay yerinde bulunmayan genç kadının incelenen kamera kayıtlarında Uygun ile geceye geçirdiği doğrulanınca Uygun gözaltına alındı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Habere göre Ankara'nın Mamak ilçesinde yaşayan Esra Hankulu 18 yaşındaki Furkan G ve 20 yaşındaki Dilan C'yi arayarak babasının mezarına gitmek istediğini söyledi. Olay günü Hankulu'nun tek başına yaşadığı eve giden arkadaşları ve sevgilisi Ümitcan Uygun akşam birlikte alkol aldı. Bir süre önce eşinden boşanan Esra Hankulu ile Ümitcan Uygun geceyi aynı odada geçirdi. Ertesi gün saat 15'te uyanan Furkan G ve Dilan C odasına girdikleri Esra Hankulu'yu hareketsiz halde buldu. Hankulu'nun hareketsiz yattığını gören arkadaşları ağzından kan gelen kadını uyandıramayınca sağlık ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri Hankulu'nun hayatını kaybettiğini belirledi. Genç kadının cesedi olay yerinde yapılan incelemelerin ardından otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. Ulaşılan bilgilere göre Hankulu'nun hayatını kaybettiği gece yanında erkek arkadaşı olduğu iddia edilen Ümitcan Uygun olduğu ve incelenen kamera kayıtlarında da saat 11'de Uygun'un evden çıktığı görüldü. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında Ümitcan Uygun, Ankara Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alındı. Hayatını kaybeden genç kadının vücudunda bıçak, silahlı ateşle yaralanma ya da darp izine rastlanmazken kesin ölüm nedeninin Adli Tıp Kurumu'nda yapılacak incelemelerin ardından netlik kazanacağı öğrenildi. Peki arkadaşlar, yaşanan bu olay hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.